Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Adana'da bir gün. Şu an ezan okunuyor. Bu benim kuzenim, aslan parçası neydi lan dayı? Şimdi tren hattına gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bizi yandan çek. Biz ne olacağız?
Zaten
İşte öyle arkadaşlar. Şimdi tren hattına gidiyoruz. Tren hattına mı gidelim? Şeye gidelim mi?
He? Sen demircileri sokağa götürür mü?
İşte öyle arkadaşlar.
Abi kameran kirlendi.
Adana'da bir gün geçiriyoruz. Şimdi saat kaç? Saat böyle akşam civarları işte, hava karanlık belli oluyor zaten. Şimdi arkadaşlar şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz aslan?
Demircileri sokağa gidiyoruz.
Yok önce şeye gidelim, şu ne caddenin ismi? Akıncılar mı?
Yok ya. Akıncılar tane diyor.
Ya burası Yavuzlar işte, burası Yavuzların Yavuz'u. Bu da kızı.
<laughs>
Öyle işte arkadaşlar, şimdi anneannemin kapısının önünden geçeceğiz.
Adana'nın Yavuzlar Demirci Mahallesi.
Aynen.
Demirci.
Kameramı biraz hızlanır mısın?
Demircinin ne olduğunu bilmiyorsanız aptal demek yani çingene.
Bir arkadaşlar şurası anneannemin evi. Bu şu an çektiğimiz ev anneannemin evi.
Aa, göster göster. Şurası.
Böyle arkadaşlar. Şöyle 3 katlı.
İki.
Deprem bölgesindeyiz şu an. Şöyle benim kardeşim kameraman. Onun da YouTube kanalı var, abone olursanız. Böyle işte arkadaşlar, şimdi şeye gideceğiz, caddeye gideceğiz.
Mr. Mira.
Neydi pastanenin ismi var ya bir tane pastane.
Şenköşe mi?
Şenköşe Pastanesi var arkadaşlar. Adana'da bilmeyen yoktur.
Bak hayır, şalgam suyu yiyecek mi lan? Çok iyi bir şalgamcı var be tam.
Gidek.
Çok iyi.
Gidek arkadaşlar, şalgamımızı da içelim orada.
Şalgamcının orada görüşürüz.
Şöyle arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Şalgamcının orada görüşürüz.
Ve arkadaşlar şalgamcının orada sizlerle olacağım.
Ben sizi çekeyim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Şenköşe'ye varma üzereyiz. Şöyle kuzenim ben.
Sen nasıl güzel?
Böyle arkadaşlar seyrediyoruz.
Nasıl güzel?
Bana ver.
Al, al kardeşim.
Biz caddeye indik.
Çek bizi. Şimdi caddeye indik arkadaşlar işte şu
Beni böyle kalmış. Caddeye
çifte minare peynircisi var. O caddenin üzerindeyiz şimdi.
A101 arkadaşlar şöyle kooperatif var.
Şurada kooperatif yazıyor, oradayız. Göster kardeşim, orayı göster. Şöyle arkadaşlar buradan şimdi.
Gözükmüyor ki, net almıyor.
Yavuzlar Cadde Adana.
Sen elini çeker. Şey var arkadaşlar. Şöyle Yavuzlar kasabı var. Tam gözükmüyor ama. Yana da olsun.
Hatırlayayım mı kedi?
Şöyle.
Geldiydik şalgamcının kedi ayağımı.
Şalgamcı nerede?
Şalgamcı ileride. Şenköşe burada.
Şenköşe'ye dönüşte uğrayacağız arkadaşlar.
Evet tamam da.
Şöyle Şenköşe.
Adana'dayım işte arkadaşlar. Böyle. Şöyle kebapçı var. Camcı var. Şurada uçak kalkıyor, görüyor musunuz? Mavi beyaz ışıklar.
İkinci uçak kalkışı.
Evet arkadaşlar, şimdi şalgamcıya gidiyoruz. Şalgam içeceğiz.
Benim kadar soba amına koyayım. Önümdeki
Böyle arkadaşlar. Şu an gidiyoruz.
Evet.
Allah'ım.
Orada videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şalgamcıya gelmiş bulunmaktayız. Güzel şeyler.
Daha gelmemiş.
Önümüze geç. Git biraz daha. Böyle arkadaşlar, şalgamcı hemen şurada. Ne şalgamcının adı?
Adını bilmiyorum.
Adana Büyük Saat Şalgamcısı. Çek kardeşim şalgamcıyı çek. Adana Büyük Saat Şalgamcısına geldik.
Nerede yazıyor amına koyayım?
Soldan.
Aha burada.
Burası. Burası arkadaşlar.
Nasıl? İşte. Kapatıyorum.
Şalgamları göster. Şalgamları göster.
Ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Dayı şalgam alacağız.
Tabii.
Bardak.
Burada mı içeceksin?
Aynen.
Göster abi, göster göster.
Dur dur.
Şalgamcıyı göster. İki tane çek.
Bir, iki.
Göster.
İki tane çek abi şimdilik.
İki tane mi?
Aynen.
Acı ister misiniz?
Yok abi sen.
Ben istiyorum abi, benimki acılı olsun.
Sen? Nane ister misiniz?
Buna nane olsun abi.
Havuç yemez misin?
Havucu olur.
Yerim abi.
Şöyle.
Çeksen ben içeri gideceğim.
Ya.
Giremez.
Abla geçemem.
Geçersin abla.
Geç abla. Siz resim çekmiyor musunuz? Yok, resim çekmiyorum.
Böyle arkadaşlar işte. Meşhur değil mi abi? Sizin dükkan.
Sade.
Meşhur değil mi?
Evet.
Evet. Bu Adana.
Büyük saat şalgam.
Büyük Saat Şalgam Adana'nın en meşhur şalgamcısı. Şöyle içiyoruz arkadaşlar.
Sen de göster.
Instagram kullanıyor musun?
Evet.
Yazsana.
Aynen. Tamam şimdi.
Koyarız. Şimdi
Çek işte. Mustafa git. Caddeye çıkma.
burası işte şöyle. Bunlar.
Tamam, durdur. Evet arkadaşlar, şalgamımızı da içmiş bulunmaktayız. Şöyle çek kardeşim. Adana Büyük Saat Şalgamcısından şalgamımızı içtik. Adana meşhur şalgamcısı. Çek kardeşim.
Tavsiye ederiz.
Bırak. Şöyle.
Şöyle, şimdi Şen Köşe'ye gideceğiz arkadaşlar. Böyle şöyle yere İkra Agros'un hemen yanı. Büyük Saat Şalgamcısı. Böyle arkadaşlar işte.
İşine baksana selam.
Böyle işte arkadaşlar.
Şalgam çok güzeldi.
Adana'nın insanları çok iyi. Bu benim kuzenim oyuncu. Şeyde oynamıştı. Neydi oyunun ismi? UFO var arkadaşlar, CG. Usta insanı yaptı. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi Şen Köşe'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Şalgam çok güzeldi. Herkese öneririm.
Aynen.
Turşulu murşulu böyle. İçersin yani böyle.
Acısı falan çok güzeldi yani. Çok doğal bir şalgam arkadaşlar.
Bak burada terlikler falan da var.
<laughs> Gerizekalı. Böyle işte arkadaşlar.
Ben sizi şuradan çekebilirim.
Şimdi Şen Köşe'ye gidiyoruz.
Evet.
Şöyle çek arkadaşım caddeyi.
Şenköş'te pastane, tatlı her şey var.
Böyle arkadaşlar. Şen Köşe'ye gidince sizlerleyiz. Evet arkadaşlar.
Dur lan dur. Dur çekmiyorum.
Şen Köşe'ye yaklaştık. Şöyle Şen Köşe belli oluyor zaten.
Lan.
Gördüğünüz gibi ışıklı olan yer arkadaşlar. İçeriye girince sizlerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Şen Köşe'den vazgeçtik yani.
Kendisi burada. Kendisi burada Şenköşe.
BİM'e gideceğiz. Şen Köşe şöyle arkadaşlar.
Şenköşe burada. Ama vazgeçtik.
Ara sokağına girdik arkadaşlar.
Şimdi sıçtık, sıçtık kesinlikle. Bittik. Bittik yani kesin.
Şimdi köpek falan saldırabilir yani. Burası Adana.
Lan oğlum saldırdı ya az önce.
Ha, az önce saldırdı da o normal yani.
O küçük köpekti ama köpek kovaladı bizi.
Şimdi burada pitbull varmış kuzenimin dediğine göre. Burada yani burada yaşadığı için.
Burada zincir var.
Öyle arkadaşlar, şimdi ileride arkadaşlar bir tane Harun diye arkadaşımız var, onu alacağız. Oradan BİM'e gideceğiz. BİM'de devam edeceğiz videolara. Videolara BİM'de ananı sikeyim, köpek geldi. Oh be. Köpekten kardeşim biraz önden gitsene. Böyle işte arkadaşlar, şimdi Harun arkadaşımızı alacağız.
Çok yakınlaşınca avlıyor.
Harun arkadaşımı alacağız.
Lan bu.
Oradan şeye gideceğiz. BİM'e gideceğiz. Öyle işte.
Şu anlık durduruyorum.
Belki yapak mı?
Oraya gittiğimizde devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Goodbye. Evet arkadaşlar, arkadaşın yanına geldik.
Evet.
Arkadaş bize yabancıymış gibi yürüyor.
Evet, Darende.
Şöyle şu an gidiyor. Dur dur. Amına koyayım, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle şimdi BİM'e gideceğiz.
Dur lan, kapatma lan. Kapatma. BİM'e gideceğiz lan daha. Daha PlayStation BİM'e gideceğiz lan daha.
BİM'e gidecekmişiz arkadaşlar.
Daha BİM'e gideceğiz. Dur kapatma abi.
Şimdi
Al kapatma.
böyle arkadaşlar kızlarım. Şu kardeşim.
Şimdi ben kardeş.
Bu da kuzenim sayılır ama biraz şey, mahalle abisi ya. İşte.
Soğuk bu. Darende.
Soğuk mu?
Tut.
Sıcak amına koyayım.
Yo güzel.
Bunlar da mont giymiş daha.
Ben bu şekilde 30 liraya girdim. Bir de sıcak ama.
Daha iyi.
Böyle işte arkadaşlar, şuraya gidiyoruz.
He amına koyayım.
Adana çöküşü daha.
Tut hele Miraç. Aman. Benim anlamı gelmez. Böyle işte arkadaşlar, gidiyoruz şimdi.
Bunlar mı ya? Evet öne geçelim.
Eren başa gidelim lan.
Ne diyor? Allah benim diyor. <laughs>
Bu var öyle Allah benim.
Tövbe tövbe de lan. Çarpılırsın lan şimdi gece gece.
Bu benim dayımın arabası. Bunun da eniştesi sayılır.
Passat.
Bu Passat. Passat ya.
Passat. Aşiret paketa.
<laughs> Kilometresi 5 kere.
Bak. Bura bizim mahalle. Bizim mahalleye geldik.
Kilometresi 5 kere sıfırlanmış araba.
Anneannem gelin mahallesi. Bağırabiliriz istediğimiz gibi.
Yani biz böyle bir aileyiz. Kaçakçıyız komple.
İstediğimizi bağırabiliriz.
Yan tut abi telefonu.
Çünkü bizim mahallemiz.
Tamam, biraz uzaklaşabilirsin.
Anneannemizin mahallesi. Değil mi?
Böyle işte arkadaşlar, bizim mahalle burası.
Bağırın.
Yavuzlar.
Bağırın.
Kızlarını şey yazar.
La!
La la.
Ne biçim çekiyorum? Bunları çeksene, gözüm aldı lan.
Ya.
Düzgün çeksene.
Böyle işte arkadaşlar, şimdi BİM'e gidiyoruz.
Adana'da her an her şey olabilir.
<laughs> Bu benim şekerim ya.
Daha iyi.
Bak ya. Şimdi işte arkadaşlar BİM'e gideceğiz. BİM'i göster kardeşim.
Ta ne?
Ben arkadaş orası BİM. Şimdi tren çarpabilir geçiyorken.
Şimdi evet ama
Durdurayım mı?
Yok.
yarın tren videosu çekelim lan.
Şöyle arkadaşlar, burası trenin hattı, hepinize girsin. <laughs> Böyle arkadaşlar.
Nerede girsin bura?
Şimdi o beğeni butonu var, abone butonu var, hepsi size girsin amına koyayım. Böyle arkadaşlar şurası BİM. Şimdi BİM'in içinde size devam edeceğiz.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar BİM'e gelmiş bulunmaktayız. Ve bunlar ucuz mallar Ali, bunlar fakir biraz.
He.
Abi ikisi fakir.
Trikler bunlar.
Yalancı atma sen de.
Böyle işte.
Bunlar turşu.
Yalan atmamın abi.
Yani arkadaşlar, yani
Bunlar değişik.
her an sallanabiliriz yani, dikkat etmek gerek.
Yalan atmamın abi.
Şimdi çitos alacağız. Çitos alacağız ama nerede çitos alacağız?
Sus.
Çıtırlanma oğlum ya. Zararlı ya.
Bunlar da Arap mı? Kurtlu.
Bak hele nadir alak kuru kuru yiyek güzel olmaz mı?
Bok gibi olur.
Yok ya, ne ama.
Sosunu da dökek güzel olur ha.
Ne yapak bileyim mi?
Ne yapak?
Şey alalım arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Gelin hele.
Bak hele. Kolayı şeye koydum, difrize koydum. Çıkarken kolayı alacağım. Acı soğusun.
Tamam.
Zeka kuşları.
Akla bak ya.
Arkadaşımız biraz zekalı.
Akla bak.
Şimdi kolayı dolaba koydu. Dolabı kolaya koymadı ama. Bakın kola burada duruyor arkadaşlar.
Kolay dolaba koymuş olsun iyi gerizekalı.
Soğunca çıkacak.
Şimdi bir yer olacak.
Ben bunu yapmadım yani.
Mert gel hele.
İşte arkadaşlar
Sana bir şey göstereceğim Mert. Gel hele, sana bir şey göstereceğim.
bir tane bundan alacağım.
Mert gel gel Mert.
Benim benim.
Mert. Mert gel Mert. Mert. Mert gel. Mert. <laughs> Al al.
18 artı şeyler göster o YouTube'da. Evet arkadaşlar bundan alacağım.
Star dolar yiyecek.
Bu patates. Ama hepsini vermeyeceğim. <laughs>
Ayaz üstüne otur 1000 like.
Bunlar kazanı dibine kadar.
Oğlum buna bilinmez, buna Mert misin?
Evet arkadaşlar.
Ama şöyle oturacağım.
Şunun ucu yok.
Ayaz tam senlik.
Bence
Tam benlikmiş lan o. Ver hele.
1000 like gelirse bunun hepsini Ayaz'ın ağzına sokacağım arkadaşlar. Ama 1000 like gelirse.
Benim adım büyük sok abi.
Şöyle bir tane de gitar alacağım kendine.
<laughs>
Otursun diye. Böyle işte arkadaşlar bir tane de boxer alacağım.
Ben de bunu alacağım.
Kendi götüne alacağım şunu arkadaşlar.
Şöyle. <laughs> Uca.
Götüne sokacağım.
Nereye gidiyorsun?
Böyle işte arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadardı.
Bu kadar değil.
1000 like gelirse onu
Yarın bak 1000 like gelirse yarın tren videosu çekeceğiz. Trenin altına bir şeyler katacağız.
yani para falan koyacağız işte.
Çok heyecanlı. Acayip heyecanlı. Çok iyi.
Kapat lan.
Tren rayına para falan koyacağız düzleşsin diye.
Şu ABS sola bastırın.
Böyle işte arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinize iyi günler. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Abone butonu var ya.
Like atmayı unutmayın.
Abone butonu size gitsin.
Sizin şöyle size gitsin.
Hadi görüşürüz.
Size şöyle gitsin.